Ortaokul ayağı kadar. Onda kuru var. İşte onu bunlanması da iyi de diyor. Aynı senin hesap hemen bak olamıyor.
Gördün şu ayarlı üst kol yağ kaçırmaya başlamış.
yirmi gündür nar hasadında çalışıyoruz. Bir hafta on gün sonra da ayva kesimine başlayacağız. İlk önce ihracat için iyi kesimleri yapacağız. Ondan sonra ikinci kaliteye geçeceğiz. Allah izin verirse hasatlarımıza başlıyoruz. Ayva hasadında da aynı böyle geldiğimiz gibi bir hafta, on gün, yirmi gün, kaç gün sürerse geliyoruz. Yaklaşık on beş yirmi kişi geliyoruz. otuz beş kırk yaşları arasında arkadaşlarımız var. Burada ek-, ekmek paramızı kazanıyoruz. Hem çiftçimiz kazanıyor hem biz kazanıyoruz. Fiyatlar düşük ama memnunuz yine de. Hasadımız bol ama biraz fiyatlarımız düşük. Biraz daha yüksek olursa daha çok memnun oluruz. Hem çiftçimiz kazanır hem biz kazanırız. Dünyanın dört bir yanına gidiyor. Denizli başta olmak üzere yurt dışına her yere gönderiyoruz.
Güzel.
Cildi, cildi çok güzel.
İnşallah pazarı da iyi olur. Üreticilerimizin emeğine değer. Ee, çiftçilerimizin el emeği göz inşallah bereketli bir sezon olur. Pazarı da çiftçimizin memnun eden bir pazar olur inşallah diyelim.
İnşallah.
Biz bugünlere yetiştirdik, getirdik. Kaliteli mal, ihracatlık.
Otellerimiz çok güzel. İnşallah çok iyi olur. Sonumuz hayırlı olur.
Hayırlı olsun diyelim.
İnşallah bereketli olur.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim.